Aşağıdaki cümlelerin hangisinde anlatım bozukluğu yoktur? 1945'li yıllardan sonra Türk şiirinde büyük değişiklikler meydana gelmiştir. Arkadaşlar 1945'li yıllar diye bir kullanım olamaz. Çünkü 1945'in başka bir yılı yoktur. Ancak 1940'lı yıllar diye bir kullanım olabilir. Çünkü 1940'ın 49'a kadar yılı vardır. Dolayısıyla bu cümledeki 45'li yıllardan ifadesi olasılık bildirmektedir. 1945 ise tam bir yıl bildirmektedir. Yani bu cümlede anlamca çelişki var. Dolayısıyla bu cümlede anlatım bozukluğu var. Bunu geçiyorum. Onun tüm yapıtlarında dilin ne kadar titiz kullanıldığına tanık olursunuz. Arkadaşlar bu cümlede hiçbir hata yok. Dolayısıyla bizim cevabımız B seçeneği olur. Diğer cümlelerimizdeki hatalara bakalım. Okulumuzun düzenlediği törende ikisi öğretmen 25 öğrenci görev aldı. Arkadaşlar 25 öğrencinin ikisi öğretmen olamaz. Dolayısıyla burada bir mantıksızlık var. Yani bu cümlede mantık hatasından kaynaklanan bir anlatım bozukluğu var. Bunu da geçiyorum. Onun gibi insanlarla değil ayaküstü konuşmak, sohbet etmek bile imkansızdır. Burada bir sıralama hatası var. Cümlenin şöyle olması gerekir. Onun gibi insanlarla değil sohbet etmek, ayaküstü konuşmak bile imkansızdır. Dolayısıyla böyle kullanılmadığı için cümlede hata var. Bu da sıralama yanlışlığından kaynaklanan bir anlatım bozukluğudur. Son zamanlarda yaptığı yanlışlar ve hatalar onun bu şirketteki geleceğini tehlikeye attı. Arkadaşlar yanlış ve hata eş anlamlı sözcüklerdir. Dolayısıyla bu cümlede gereksiz sözcük kullanımından kaynaklanan anlatım bozukluğu var. Bunu da geçtik. Cevabımıza B seçeneği dedik arkadaşlar.